Bir adam gelir ve der ki, kız kardeşini çok beğendim. Duydum ki kız kardeşinin evlenmesi için hazır olduğunu söylüyorsun. Erkek kardeş cevap verir, evet doğru duydun. Ne kadar vereceksin? Adam der, sen söyle parayı, veririm. Erkek kardeş sorar, 100.000 dolar verir misin? Kız kardeş öfkeli bir şekilde gelir, erkek kardeş ona sessiz kalmasını söyler. Sonra adama der, söyle. Adam çantasını açar ve der, al işte tam 200.000 dolar. Senin istediğinden daha fazlası. Bu parayı al ama bugünden sonra kız kardeşinle bir daha asla görüşmeye gelme. Erkek kardeş şaşkın bir şekilde sorar, bu 200.000 dolar gerçekten benim oldu mu? Sen bu kadar para veriyorsun ki kız kardeşimi seninle evlendireyim. Adam der, evet bu 200.000 dolar senin oldu. Ama eğer kız kardeşinle tekrar görüşmeye gelirsen hiçbir iyi son olmayacak. Erkek kardeş der, merak etme bir daha gelmeyeceğim. Ben sadece onun evlenmesini isterdim. Eğer sen kendin para verip evlenmek istiyorsan evlen. Bugünden sonra istersen onu sen tut ya da bırak, benim için fark etmez. Kız kardeş ağlayarak der, kardeşim sen ne yapıyorsun? Beni bir yabancıyla evlenmeye zorluyorsun. Ben senin kız kardeşinim. Sen benimle böyle yapamazsın. Erkek kardeş der, sen benim kız kardeşimdi, artık değilsin çünkü sen evlendin. O çok borca battığını, evi sattığını ve yaşayacak yerinin olmadığını anlatır. Paraya ihtiyacı olduğunu söyler. Adamla der, al götür onu. Adam der, şimdi senin oyun bitti, kız kardeşine söyle benimle gelsin. Erkek kardeş der, git artık, bir daha dönme. Bir süre sonra kız kardeş sorar, siz beni nereye götürüyorsunuz? Adam cevap verir, seni hiçbir yere götürmüyorum. Ben seni kardeşinin zulmünden kurtardım. Kız kardeş şaşkınlıkla der, sözlerinizi anlamıyorum. Adam der, kardeşin açgözlülüğe kapılıp seni bir yabancıya 100.000 dolar karşılığında evlendirmeye hazırdı. Kız kardeş der, kardeşim benimle neden böyle bir şey yapardı? Adam anlatır, o arkadaşından 100.000 dolar kredi almıştı ve tümünü kumarda kaybetmişti. Borcunu ödemek için seni o arkadaşıyla evlendirmeyi düşünüyordu. Kalan parayı da tekrar kumara yatıracaktı. Kız kardeş der, bilmiyordum ki kardeşim bu kadar iğrenç biri olabilirmiş. Adam der, iyi oldu da ben zamanında öğrendim. Bankaya gittim ve 200.000 doları çektim. Böylece servet hırsıyla senin evlenmeni benden sağladı. Şimdi sen özgürsün, istediğin yere gidebilirsin ama bir daha asla kardeşinin yanına gitme. Kız kardeş der, dünyada benim kimsem yok, sadece kardeşim var. Anne babam çocukken öldüler. Şimdi nereye gideyim? Adam tavsiye verir, olanları unut, bir akrabanın yanına git, orada güvende olacaksın. Kız kardeş der, köye gideceğim, teyzem orada yaşıyor, beni kendi kızı gibi seviyor. Onun yanında kalacağım. Şehre gelmem benim hatamdı. Şimdi tekrar köye gideceğim ve kardeşimin yaptıklarını teyze anama anlatacağım. O adama teşekkür eder, çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız. Adam der, sorun değil. Köye gitmek için paran var mı? Yoksa ben vereyim. Ya da şöyle yap, benimle gel, sana bilet alırım ve istasyonda bırakırım seni. Bu adam kız kardeşe yardım ederek doğru mu davrandı?